Ve ben kimim? Yorumlarda soruyorsun. Sen kimsin? Bu kadın kim? Sen neden motor anlatıyorsun? Kadın motor mu anlatırmış? Herkes de kamera takıyor ve video çekiyor. Sen de basit bir insansın. Kaç gündür motor inceliyorsun ki? Bu sorular size ait olan sorular. Siz defalarca yorumlarda, mesajlarda, birebir de videoların altına hep bunu bana sordunuz. Ben de hiçbir gün oturup size gerçekten ben kimimi net bir şekilde anlatmamıştım. Ben Motorhino, aslında ismim Büşra, Büşra Kara. Ama Motorhino ismiyle hayatınıza girdim ve hep videolarda bu sesi duydunuz. Herkese merhabalar. Ben Motorhino. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. iki bin on sekizde öncesinde motor sürmeye başladım ve motor öğrenmeye başladım ama iki bin on sekizde de dedim ki YouTube'a ben bunu anı olarak bırakmalıyım. Çünkü ben anılarıma, geçmişime değer veren ve böyle hepsinde bir anı bırakmamız gerektiğini düşünen bir karakterim. Senin işin ne? Ne iş yapıyorsun? Ne mezunusun? Ben grafik tasarım mezunuyum. Hem lisede hem de üniversite grafik tasarım okudum. Sanata dair böyle hep okurken ben sanatçı olacağım diye gezen bir karakterdim. Hayatıma hiç bisiklet bile sürmeden, yani bir taşıta bir bilgisi olmadan başlayan bir insanım. Üniversitede eşimle tanıştım şu anki. O zamanlar sevgiliydik ve bana dedi ki ben motor almak istiyorum ve motorları çok seviyorum. Ben de o zaman dedim ki ne motoru, ne yapacağız motor alıp da işte araba alırız, üstümüz kapalı olur, yazın işte sıcak olduğu zaman klimamızı açarız dedim ve o ısrarları üzerine motosiklet aldı ve ben de oradan onun artçısı olarak aslında başladım. Motora dair hiçbir şey bilmiyordum. Motora elbiseyle şortla binen o karakterden bir tanesi de bendim. Yani bu hayatı şu an videolarımda anlattıklarımın hepsini kendim yaşadığım için, her şeyi deneyimlediğim için size çok rahat bir şekilde anlatabiliyorum. Sen de biliyorsun ki soruların cevabı da buradan olsun. Çünkü defalarca eşimle kaza da yaptık. Yanık da olduk, asfalt yanığı da olduk. <laughs> Bacağımızı egzozla da yaktık. Defalarca servislerden kazık da yedik. Bir kulak arkamız kaldı. O derecede çok servis kazığı yediğimiz için artık bu hayatı feleğin çemberinden geçerek <laughs> bu işin aslında raconu şudur. Yani bu sektörün oldu. Kısacası bu aslında. Bunun kötü anlatım tarzısı budur. Bu işi biz bu şekilde öğrendiğimiz için ben sizin hayatınıza iki bin on sekizde girdim. iki bin yirmi bire kadar ben size aktif bir şekilde video çektim. İşimi yapıyordum bir taraftan. Çok başarılı reklam ajanslarında çok başarılı bir grafik tasarımcı olarak çalıştım. Ama işte sektörümün altı gün boyunca aktif bir şekilde çalışmamızdan dolayı ve hayatımızı devam ettirebilmemizden dolayı o dönemler çok sık bir şekilde inceleme videoları çekebilen, size aktif ve düzenli videolar paylaşabilen bir karakter değilim. Hayatımıza korona girdi, birazcık videolara ara verdik. Sonra hayatıma kızım girdi, Vina. Sonrasında orada ara verdik ve tekrardan sizin hayatınıza döndüğüm zaman Reels videoları, Shorts videoları, TikTok falan patladı. Ki ben o dönemde çocuğunu büyütmeye çalışan bir anneydim. Motorumu sattım. O döneme kadar hangi motorlarım vardı onlardan da bahsedeyim. Hayatımıza ilk Küba'nın Black Cat'i girdi. Ben çok defa dedim hep ben Çin motorlarını seviyorum. Çin motorları başarılı. Hayatınıza Çin Motoruyla da başlayabilirsiniz ve ben böyle Çin motorlarını övdüğüm zaman da e sen de Yamaha biniyorsun falan dediler o dönemde. Ama bizim işte geçmişimiz Çin'den geldiği için işte Black Cat'imiz vardı. Sonra C B R yüz yirmi beş aldık. Sonrasında işte M C T iki yüz elli aldık. Sonrasında S R T iki yüz elli aldık falan. Yani bir cross, bir süper sport, bir cruiser ve sonrasında tekrar cross. Aslında böyle çok farklı motorlar denedik. Sonrasında dedim ki ben kendime motor almak istiyorum. Eğitim alıyordum o dönemde. Eğitmenim dedi ki S T R iki yüz elli ile bu eğitimi alamazsın. Yani dişli lastiklerle ben sana aktif bir şekilde doğru viraj eğitimini veremem. Orada da işte hayatıma T N T yirmi beş girdi. Türkiye için yeni bir markaydı Benelli. Kendi paramla aldığım eşimin motorlarını bir çektikten sonra hayatıma T N T yirmi beş girdi ama gerçekten adamın motorların içerisinden geçtim her anlamda. Motorları düşürdüm, devirdim, grenajlarını kırdım, bozdum, üstüne gakını çıkarmadı. Yapacak bir şey yok. Öğrenme noktasında ona gerçekten onun katkısı çok büyük ve çok büyük teşekkürlerim var. Onun destekleri sayesinde aslında bugün buradayım ve bu motoru birlikte kullanabiliyoruz. Sonrasında işte T N T yirmi beş aldım. T N T yirmi beşi aldığım zaman size inceleme videoları çekmeye başladım. Dedim ki ilk motorum ve ben kendi paramla bu motoru aldım ve size de bu motoru inceliyorum dedim. Ve orada siz beni sevdiniz.
Benim can parçam.
Sonrasında işte küçük küçük ufak ufak inceleme videolarına devam ettim. Hayatımın en böyle pik yaptığı, aslında sosyal medyada, YouTube'da da artık beni bilmeye başladığınız ve tanımaya başladığınız dönemde de kızımın haberini aldım. Belli bir dönem daha işte motor kullanmaya devam ettim ki kızımın haberini aldığım zaman da X C altım vardı. Hayatımın ilk Japon motoru Yamaha'ydı. Oraya geldiğim zaman dedim ki işte ya bayağı bir şey değişti hayatımızda. Çünkü dedim Japon böyle bir şeymiş yani, herkes Japon malı al unut, Japon al unut dedikleri Japon buymuş işte. Sıra dört. İnanılmaz güzel bir sesi olan X C altı aldım. O benim hayatımın dönüm noktası oldu. Şu anlamda hem dört silindir sıra dörtte altı yüz C C'lik inanılmaz beygir gücüne sahip muhteşem egzoz sesli bir motor girdi çünkü hayatıma. Gerçekten o an ben dedim ki motor sürdüğümü burada anladım. O motoru biz İzmir depremi olduğunda anlaşmıştık. Yukarı çıktık, İzmir depremi oldu. Hamileydim. Sonrasında dedik ki yani İzmir depremi oldu, biz sokakta kaldık, arabaya ihtiyacımız var bizim belli ki. Ve apar topar X C altıyı sattık. O arada da hayatımızda zaten F altı yüz elli G S'imiz de vardı. Onunla sattık ve bir araba aldık. Biz orada motorsuz kaldık, sıfırlandık ve orada bilen bilir, beni eski takip edenler bilir. Sıfıra düştük.
Her anlamda. Hani sıfırı görmek der, derler ya, ben defalarca zaten sıfırdan gelip ehliyetini, motorunu, motorunun bakımını, kaskını, montunu, ekipmanını, her şeyini kendine alan bir insanım ve bana böyle işte sorularda da şey yazılmış. Aileni nasıl ikna ettin? Ben ailemi ikna etmedim. Ben ekipmanımı aldım, ben ehliyetimi aldım, ben motorumu aldım. Ehliyetim eve gidiyormuş ki benim haberim yok. Ben iş yerime gelir diye düşünerekten ehliyetim eve gittikten sonra ailem benim motor kullandığımı orada öğrendi. Ben ehliyetsiz bir süre falan bayağı motor kullandım. Kötü bir şey yaptığımı biliyorum, farkındayım, her şey deneyim işte. Gençliğimize verin diyelim, cahildik o dönemlerde. Böyle aslında ikna etmeyerek her kuruşu işte benim olan bir motor dedim yani. Ben aldım her şeyle, ben, ben benim yani, kimseye ihtiyacım yok. Size de önerim, gerçekten bir şeyi istiyorsanız her kuruşunuzda hayatınızdan bayağı bir şeyleri feragat etmek zorundasınız. İşte kafeye gitmeyeceksiniz. Özel zevkleriniz olmayacak. Ben hayatımda hiç sigara içmedim, hiç alkol kullanmadım. Doğru düzgün kafeye giden, hayatında beş yıldızlı otellerde işte tatil yapmayan, belki de hayatımda doğru düzgün hiç tatil yapmadım. Tatil yapmayı da sevmem. Böyle bir insanım ve sadece tek zevkim motosiklet olduğu için bütün varımı yoğumu yatırdığım yer burası. Mina bir yaşına geldi ve bizim kaşıntımız başladı. Ve ben bu işi seviyorum ve video çekmeye devam etmek istiyorum. Hani hayatıma sanki bir yere kadar getirdiğim bir şeyi yarım bırakmışım gibi, yarım bırakmayı hiç sevmem ve yarım bırakmışım gibi hissettiğim için, kendimi yetersiz hissettiğim için orada dedim ki ben tekrardan motor videoları çekmeye devam etmek istiyorum. Ne yapacağız? Bütçemiz yok. Bütün bütçemizi işte arabaya, motora vesaire harcadık. Bir de kızımız var. Onun da işte bir geli gideri var vesaire. Orada ne yapabiliriz? Bizim kenarda elli bin T L paramız vardı. İki tane scooter aldık. Bir tanesi sıfır. Hiç kullanmadık. Biz bunu yatırım amacıyla aldık. Bitter elliyi de elli kilometre mi doksan kilometrede mi neydi? Yani böyle sıfır ayarındaydı Bitter elli. Tam onu kullanırsam video çekeriz. Tekrardan bir şekilde sektöre gireriz. Shortslar patladı. İnsanlar takipçi sayısı yükseldi falan. O dönem tekrardan beni bir tanımaya başladınız. Ben birkaç kere linç yedim sizden. Şu Çin motoru linçlerini yedim falan filan derken bugüne böyle geldik aslında. Bunu kadın olarak yapabilmenin ben kolay olduğunu düşünüyorum en başta. Dedim ki ben bunu kadın olarak yaparım. Zaten sektörde kadın motosiklet inceleme kanalı yok. Ben bunu ilk yaparsam, ilk olursam bence çok trend olur ve insanlar tarafından çok dikkat çekerim diye düşünmüştüm. Bunu açıkça da söylüyorum. Ama hiç öyle olmadı. Ben bunu gerçekten diğer erkekler gibi yapıyor olsaydım şu an benim rahat bir iki yüz üç yüz bin takipçim vardı. Anlattığım konulara, çektiğim videolara göre değerlendirecek olursam ve yılıma, geçmişime bakarak söylüyorum bunu. Bayağı bir takipçim olurdu diye düşünüyorum ama erkeklerin kadınlar hakkında düşüncesi ve algısı şöyle. Kadın anlatamaz, kadın motosiklet mi inceler, kadın motora mı biner zihniyeti hala sabit olduğu için belli başlı bir kısım için bunu kabul etmesi çok zor oldu. Beni kabul etmesi çok zor oldu. Birazcık benim mizacım ters, küfürbaz bir insanım, ağzım bozuk.
<laughs> Arada bir söylerim. Hiç yalan söyleyemem. Patavatsız da bir insanım. O yüzden insanlar beni kabul etmesi birazcık zor oluyor. Şu anda da Harley var. Bundan önce de X S R yedi yüz vardı. Ondan önce de beş yüz iki C'miz vardı. Benelli'nin. Benelli'yi ben çok seviyordum. O ilk motorumu da anlatmıştım zaten. Ben işte R K S'nin, Benelli'nin fabrikasına Gaziantep'e gittiğim zaman ben onun deposunda gördüm beş yüz iki C'yi. Dedim ki bunu bana satın. Satmadılar. Sonra yıllar sonra o depodan çıkan motoru ben bir şekilde satın aldım. Yani nasıl bir totem yaptıysam yıllar sonra motoru aldım. Oradan da bugün buraya geldik. Herkesin en çok sorduğu diğer soru ise neden Motorhino? Ben bu işe başlarken dedim ya babama söylemedim motor alıyorum diye. Şunu da söylemedim. Ben video çekiyorum demedim. Oralarda işte nickname'ler çok modaydı. Herkes aslında ya kaskıyla kendisini gizleyip bir kaskın arkasına saklanıp ya da no name isimlerle e, videolar çekiyordu. Ben de kendime böyle dedim ki neden Motorhino olmasın ki? Ben bunu düşünürken birazcık da hep şey kafasıyla düşünüyorum. Yani ben bir tasarımcıyım, grafik tasarımcıyım. Ben bunu markalaştırabilirim, daha sonrasında farklı hale getirebilirim. İşte web sitesi yapabilirim, bunun adı altında ürünler çıkartabilirim gibi düşündüm. Ve Motorhino bugün sekiz yıl sonra nereye geldi ve bu motoru nasıl aldım? YouTube'da dört yüz bir video çektim. seksen beş tane falan YouTube'da incelemem var. Farklı motorların, farklı markaların seksen beş tane motosiklet incelemesi var. Kadınım, boyum kısa, her motoru kullanamıyorum. Ona rağmen size seksen beş tane inceleme artı dört yüz bir tane video çektim. Farklı konularda vloglar, incelemeler, size bilgi verebilecek videolar, geziler. dört yüz bir video ve YouTube, Instagram'da da şu an neredeyse yüz bin olmak üzereyiz. Bu anlamda kendimle gurur duyuyorum. Harley de benim yirmi altıncı motorum. Harley'i zaten ben istiyordum yani. İlk motora başladığım zaman da istiyordum ama hep şey diyorlardı. Harley birazcık yaşlı motoru gibi. Ben merak ettiğim, hayal ettiğim şeyleri satın almaya çalışıyorum. Yani bu ben Benelli beş yüz iki C'yi de merak ettim, aldım. X S R yedi yüzü çok merak ediyordum, satın aldım. Satın almak için de elimden geleni yaptım. Yani hep her sene bir hedef koydum. Ve o hedefe ulaşmak için elimden geleni yaptım. Bu, bu seneki hedefim Harley'di ve Harley'i aldım. Başardığımı hissediyorum. Ben başardım arkadaşlar. sekiz yılın sonunda da olsa siz de başarabilirsiniz. Ben sizin bir başarı hikayeniz, bir başarı öykünüz de olabilirim. Şu an benim için çalışan bir Motorhino, bir de WinArts Media var. Yani ikisi de benim şirketim. Ben devlete vergi veriyorum. Reklam yapıyorum. Para kazanıyorum bu işten. Çok çalıştım, çok videolar çektim ve bugüne kadar gelene kadar ve bu sene para kazanmaya başladım. Ondan önceye kadar ben para kazanmıyordum. Hani dört yüz bir video çektik ya, belki üç yüz videonun sonunda artık para kazanmaya başladım. yedinci yılın sonunda işte binlerce, yüzlerce size story attıktan, reel videoları, postlar çektikten sonra çok kilometre harcadık yani. Kilometre taşımız bayağı eskidi.
Onun sonunda şu an YouTube ajansımız var. YouTube'a bakan bir ajansımız var. Winart Media var. Ben bu işin dışında hala da şirketlere reklam hizmeti, prodüksiyon hizmeti, tanıtım filmleri, logolar tasarlamaya devam ediyorum. Yani bilgisayar başında faremi eskitmeye devam ediyorum. Sadece sizin bildiğiniz motosikletten kazandığım paralarla almadım yani bunu. Arka planda bir ekibimiz var, bizim için çalışan bir ajansımız var. Onun da vergisini ayrıca ödediğimiz şirketlere prodüksiyon hizmeti veriyoruz Winart Media olarak. Ayrıca Motorhino olarak da bunu yapıyoruz. Bu sene kendi başarım şöyle, ben ünlülerle tanışmayı, onların motosiklet hikayelerini dinlemeyi çok istiyordum. Oraya bir de ünlülerle iki teker kısmını ekleyebildik. Ünlülere ulaştık, onlarla motosiklet konuştuk. Bu benim için başarıdır abi. Bu YouTube bana para kazandırsın ya da kazandırmasın. Ben geriye dönüp baktığım zaman iki yıl, beş yıl, on yıl sonra kızımın karşısına çıktığım zaman şu an çok anlamıyor. Ama anladığı zaman diyecek ki annem başarmış ya. Yapmış, ünlülerle iki tekeri çekmiş. Belki bin tane inceleme çekmiş. Orada oturuyor. <laughs> Duygusallaştım. Analık işte. Yani geriye dönüp baktığımızda hem kızıma başarılı bir kadın öyküsü hem de başarılı bir motorhino öyküsü bıraktım. Bu dönemde bu arada sizin görmediğiniz hep neşeli kadınlar arkasında ben ağlayan, isyan eden, eldivenlerini yere çarpan, dizliklerini çıkartıp yere vuran bir karakterdim bu arada. Yani hiçbir şey buraya kadar kolay gelmedi. Bunu da söyleyebilirim size. Bir tane de soru çok hoşuma gitmişti. İşte markalar size motosiklet verdiği zaman bunu da cevaplamak istiyorum. Markalarla çalışıyoruz şimdi. Hep bazen diyorsunuz ya iyi tarafını söylüyorsun, hep yiyorsun, övüyorsun vesaire. Markalar sana bunu övmeni istiyor mu ya da bunları söyle diyor mu? Markalar bu arada karışmıyor arkadaşlar. Yani onlar diyor ki benim motorum bu ve bunun tanıtımını yapılmasını istiyorum. Sizin incelemenizi istiyorum. Normalde zaten ben kişilerden de motor alıp inceleyen bir insanım. İnceleme çekiyorum. Onun dışında markaların talebi olursa tabii ki de bunu ücretli bir şekilde yapıyoruz. Ama orada demiyorum ki ben bu motor mükemmeldir, şöyledir, böyledir. Ben başında söylüyorum işte şurası bence eksi, şurası bence bilmem ne. Yani kameranın önü değil de kameranın arkasında da bunlar konuşuluyor. Yani ben söylüyorum, diyorum ki yani abi bu sinyaller biraz kötü olmuş sanki. Onlar da sebeplerini anlatıyorlar işte marka şundan dolayı böyle yaptı, işte bundan dolayı bilmem ne gibi gibi. Benim gözümde mühendislik çok önemli. Yani çünkü bunlar için çok büyük zamanlar, mühendislikler, argeler çıkıyor. Ben size mesela bir tişört üretmek istiyorum. Mesela şöyle bir tişört yapmak istiyorum. Bunun bile argesi ne kadar uzun sürüyorsa bir motosikleti yapmanın argesi de çok uzun sürdüğünü bildiğim için hiçbir motora çok kötü diyemiyorum. Çünkü çok Gerçekten sıfırdan gelen ve orta halli, düşük, ucuz motorlar kullanan bir insan olarak bizim bize bıraktığı hikayeleri hatırlıyorum ya. Diyoruz ki hala dönüyoruz ya, biz bu yolda S T R iki yüz elli ile ikimiz şu kadarlık seleyle yol yapmıştık, denize gitmiştik, günübirlik bir saatliğine denize gidip gelmiştik. İşte şurada seninle kahve içmiştik, bu motorla bilmem nereye gitmiştik. Motosiklet size anı bırakacak. Motorunuz ne olursa olsun motorunuzu sevin. Bugün buraya gelene kadar ki yolculuğunuza eşlik eden bütün motorlarınızı çok sevin. Bunlar sizin yoldaşınız. Bugün Harley'i nasıl aldık? İşte size anlattığım gibi Harley'i alma sürecimizde de çok borca girdik. <laughs> Hala parasını ödüyoruz arkadaşlar. Zengin <laughs> değiliz. Hala her şeyden kısıp motorumuza harcıyoruz. Ama memnun muyuz? Çok memnunuz. Ayrıca videoda, bir video daha çekip size memnun kaldım ya da kalmadım hallerini size anlatıyor olacağım. İsterseniz sormak istediğiniz şeyleri tekrardan yorumlarda sizinle konuşuruz. Onunla ilgili ayrıca bir video çekeceğim. Gel güzelim. Sizi prensesle de tanıştırayım. Gel. Hoppa. Tanımayanlar için benim kızım Mina, dört yaşında. Anneyi seviyor musun? Seviyor değil mi? Seviyor musun? Sıfır söyle.
Hı hı.
<laughs> Değil. Seviyor musun?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
Çak.
Motorları seviyor musun?
Evet.
Tuşlara basma ama. Ee, bu mavi motorumuzu seviyor musun?
Evet.
En sevdiğin yeri neresi? Onun çocuk koltuğu var. Sisi barı onun çocuk koltuğu oluyor.
Mavi yer. Ve koltuğa kemer acıttı.
Mavi olmasın acı. Ah. Kemerim mi acıttı seni? Tamam, böyle yapalım o zaman. Sen büyüdüğün zaman motor kullanacak mısın benim gibi? Sen daha güzel motor kullanacaksın. Bu arada çok güzel bisiklet sürüyor.
Ama
Scooterlarımızı da sürüyor.
hız, çok hızlı süreceğim bak.
Mikrofona vurma aşkım. Çok hızlı sürecek. Ee, bisikletle tek teker denemeleri yapıyoruz. <laughs> Öyle bir bisiklet hayatımız var. Ona da bir tane gazlı bisiklet alacağız şimdi. Elektrikli bisiklet alacağız.
Ona daha hızlı olacağım. Esile yetel, yetişebileceğim.
Şu an scooterlarımızı falan veriyoruz arada bir gidonunu. Gazını trafiğe kapalı alanlarda denetiyoruz ona. Sürüyor bu arada. Büyüyünce Motorhino <laughs> kanalını Vina'ya devredeceğim. Ben emekliye ayrıldığım zaman Mina size hala da motor inceliyor olacak yani. Yetişiyor kökten. Kendinize hiç şey yapmayın. Sizin çocuklarınıza da Vina anlatacak. <laughs> Ve son olarak da ben Motorhino ismini markalaştırmak istiyorum diyorum ya, o kısım içinde çalışıyoruz arka planda. Sizin Motorhino markasından görmek istediğiniz ürünler var mı? Hani şunu üretsen mutlaka senden alırız dediğin ya da benden görmek istediğiniz, benim yapmamı istediğiniz ürünler var mı? Benim aklımda ufak tefek küçük küçük bir şeylere başlamak var. Ama sizin de fikirleriniz burada çok önemli tabii ki de.
Valla inşallah e, hikayem sizin için bir umut olmuştur. Çünkü umutsuzluğa kapılabileceğimiz, çok çabuk kapılabileceğimiz bir ülkedeyiz. Yaşadığımız insanlar çok olumsuz. Aşağı çekmek için elinden geleni yapacak. Aldığınız motoru eleştirecek, beğenmeyecek. Psikolojinizi, sizi alt üst edecek bir sürü insan girecek hayatınıza. Bırakın, atın sessize, uçak moduna alın, binin motorunuza ve keyif almaya bakın. Benim hayat hikayem size <laughs> örnek olur. Çünkü sıfırdan da bugünlere gelinebiliyormuş. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Birazcık duygusallaştım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.